Muş sevdalısı, Muş'un yiğit insanı, siyasetin piri, hizmet erbabı, Mümtaz Yavuz.
Milletvekili adayı Sayın Mümtaz Yavuz bugün saat 15'te Malazgirt seçim büromuzun açılışını yapacaktır. Çok değerli Malazgirt halkı davetlidir. Siyasetin piri, hizmet erbabı Mümtaz Yavuz, Muş Milletvekili adayı.
Merhaba beyler, kolay gelsin.
Güzel insan, donanımlı, eğitimli, bilge insan, hizmet erbabı, Malazgirt'in milletvekili adayı.
Hayırlı günler. Merhaba efendim. Teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Merhaba beyefendi.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Malazgirt'in can dostu, güzel insan, donanımlı.
Yıllardır Kemal Kılıçdaroğlu'nun amansız verdiği mücadelenin sonucunda bugün buradayız. Ne yaptılar? Kurşun attılar. Ne yaptılar? Mecliste yumrukladılar. Ne yaptılar? Çubukta öldürmeye kalktılar. Yıldı mı? Korktu mu? Bıktı mı? O bir bilge insan, o bir yiğit adam, o bir efsane. En güzide, en dürüst evladı. Hepimiz birlikte, hepimiz birlikte Allah nasip ederse Muş'umuzda, Malazgirt'imizde Kemal Kılıçdaroğlu'nun oylarını en zirveye taşıyacağız. Bizden klasik bir milletvekilliği yok. Adam gibi bir milletvekilliği yapacağız. Size söz veriyorum. Huzur içinde olun. Oylarınızın hakkını ziyadesiyle size iade edeceğim. Çünkü hem Muş'un hizmeti hem Muşlu'nun her türlü hayırlı meselesine sahip olacağım. Hepsini kutluyorum. 14 Mayıs akşamı hepimizin zaferi olacak. Seçildiğim vakit ben de hepinizin milletvekili olacağım. Burada hepinizin huzurunda Sayın Ömer Ergin, hepinizin huzurunda söz veriyorum. Bir tane ayrım yapmayacağım. Değerli hemşerim, ilk söylediğimiz oydu. Bu hastane boynumun borcu.
Ben kendim de
Evet, evet. Allah nasip ederse yol boynumun borcu. Malazgirt'in tarihi boynumun borcu. Malazgirt'in ve Bulağan'ın arasına Allah nasip ederse. Hoş geldin.
Halkını Sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyor.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Hoş bulduk.
İyi misin?
Allah razı olsun. Nasılsınız?
İşte bize seçim çalışması.
İyi, çok iyi yapmışlar. Sabah gelmişsiniz Malazgirt'te.
Hayırlı işler. Hayırlı işler hanımefendi.
Saz abi hele yeri bambaşkadır. Bizi rahmetli Dündar çok şahin anlatırdı.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Yardımcı olsun.